Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Atatürk ve Çanakkale Savaşları Araştırma Merkezi ve ÇOMÜ T V ortaklığında gerçekleştirdiğimiz bir kent ve tarih programında tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğumuz Reyhan Hocamız. Reyhan Hocamızla birlikte Çanakkale Boğazı'nı konuşacağız. Boğaz'ın yalnızca tarihçesini değil, Boğaz'a gerdan olan köprülerden de söz edeceğiz. Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi biz tanıyoruz ama bizi izleyenlere kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Evet, e, ben Reyhan Körpe, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tarih Bölümünde öğretim üyesiyim. E, yaklaşık yirmi, otuz yıla yakın Çanakkale'liyim. Daha önce e, Çanakkale Müzesi'nde arkeologtum. E, daha sonra da Çanakkale Üniversitesi'ne e, geçtim. E, burada akademisyenim. E, Çanakkale bölgesinde ve Gelibolu Yarımadası'nda e, çeşitli e, yüzey araştırmaları ve kazılar e, yaptım. Kurtarma kazıları. Halen e, Gelibolu Yarımadası'nda e, Sestos e, ve civarında bir arkeolojik yüzey araştırması yürütüyorum. Aynı zamanda e, Troya kazılarında da görev yapıyorum.
Evet hocam, şimdi Çanakkale dediğimiz zaman e, çok enteresan, Boğaz'la birlikte anılan bir kentten söz ediyoruz. İki yakası var. İki yakasında yaşanan çok önemli olaylar var ve üzerinde yaşanan çok önemli olaylar. Ama ben e, öncelikle bu Boğaz'ın Ortaya çıkış döneminden itibaren bize kısaca Boğaz'dan söz eder misiniz? Yani Boğaz dediğimizde biz ne anlıyoruz? Nereden oluştu bu Boğaz? Nasıl oluştu?
Aslında Çanakkale Boğazı İstanbul Boğazı ile birlikte yani yaklaşık yedi sekiz bin yıldır açılmış olan iki boğaz bunlar. Yani sekiz bin sene önce, yani Neolitik dönemin sonunda ya da Kalkolitik dönemin başına kadar ne İstanbul Boğazı'ndan ne de Çanakkale Boğazı'ndan söz edebiliyorduk. Marmara Denizi diye deniz yoktu. Marmara bir tatlı su gölüydü. Fakat yani buzulların erimesiyle birlikte denizlerin yükselmesi, Karadeniz ve Akdeniz'in bir şekilde birbirine bağlanmasını gerektirdi, sağladı ve boğazlar bu şekilde açıldı. Aslında buradaki yani çukurluğun, boğaz, şimdi boğaz olarak gördüğümüz çukurluğun yaklaşık on yedi milyon yıl kadar önce gene tektonik hareketlerle oluştuğunu düşünüyoruz. Ama dediğim gibi yani sekiz bin yıl öncesine kadar insanlar burada boğaz değil, yani doğal bir şekilde karşı karşıya geçebiliyorlardı.
Üzerinde Boğaz <clears throat> şekillenmeye başladıktan sonra etrafında yaşamla birlikte neler biliyoruz? Yani yaşama dair bilgimiz Boğaz'da neler var hocam?
Aslında Çanakkale Boğazı Asya ve Avrupa arasında, hatta Avrupa ve Afrika arasında en önemli geçiş, geçiş noktalarından birisi. Biliyorsunuz insanlık Afrika'da ortaya çıkıyor ve Afrika'dan yani dünyaya yayılıyor, Avrupa'ya da yayılıyor. Afrika'dan çıkan insanların Avrupa'ya geçiş yolları üzerinde Çanakkale bulunuyor. Ve bu <clears throat> bu e, boğaz ki o zaman e, insanları durduracak bir deniz e, bariyeri de yok. İnsanlar buradan e, Avrupa'ya geçmişler. O nedenle e, biz e, yaptığımız araştırmalarda ve bu bölgede daha önce yapılan araştırmalarda e, yaklaşık e, yani günümüzden on on beş bin yıl, hatta otuz bin yıl öncesine ait e, insan insan izleri ya da insanların yaptığı aletleri e, bulabiliyoruz. Hatta bu sene en son Biga civarında Marmara Denizi kıyılarında gene bu taş aletlerden, Paleolitik dönem taş aletlerinden buldular. Diğer taraftan Boğaz civarı gene Neolitik çağda, yani milattan önce, yani buranın tarihine bakacak olursak yedinci bin yıldan itibaren bu kıyılarda yerleşimleri, yani Boğaz'ın her iki yakasında da Neolitik çağdan itibaren yerleşimleri görüyoruz. Yani Boğaz kıyısındaki yerleşimler, yani günümüzden e, nereden baksanız sekiz on bin yıldır e, yani insanların burada yaşadığını gösteriyor.
Pekala, e, burada yaşayan insanlara yönelik olarak dışarıdan gelen baskılar, yani bunlardan bir tanesi göç ve ticaret olabilir, diğeri de savaş. Pekala, savaşa dair Boğaz'da ilk izleri ne zaman görüyoruz? İlk bildiğimiz savaş Boğaz'da ne zaman?
Aslında e, yazılı kaynaklarda ilk e, savaştan bahsedilmesi, yani bu bölge için Homeros'tur. Yani Troya Savaşı e, bildiğiniz gibi. E, Troya Savaşı her ne kadar yani Homeros'un bize anlattığı işte Helena'nın kaçırılması karşılığında Akaların gelip Troya'yı kuşatması gibi e, anlatılsa da e, aslında bu e, geç Tunç çağında e, ki e, Akalar o dönemin e, Ege'deki en büyük e, emperyalist güçlerinden birisi. Ve amaçları da aslında bu Kuzey Ege'yi ve Boğazları kontrol etmek. Yani Akaların e, yani Troya Savaşı'ndaki onları yönlendiren etkenlerle e, bin dokuz yüz on beşteki müttefiklerin Çanakkale Boğazı'na gelişlerinde e, hiçbir e, fark yok. Her ikisi de Boğaz'ı kontrol etmek e, istiyor. Yani iki bin on beşteki e, savaş olsun, gerekse Troya Savaşı olsun aslında Boğaz'ı kontrol etmek için yapılmış ki e, tarih boyunca bütün büyük güçler e, bu e, stratejik e, su yolunu e, kontrol etmeye çalışmışlar. Bu sadece bir su yolu değil, aynı zamanda Asya-Avrupa arasındaki e, yani en kısa e, geçişlerden birisi. O yüzden çok önemli.
Dolayısıyla geçişlerden birisi dediğimizde tarihte hatırladığımız iki önemli geçiş var burada. Savaş üzerinden geçişten söz ediyoruz tabii ki. Bunlardan birisi Sarkes'in, diğeri İskender'in geçişleri. İkisi de aslında bu bölgede önemli izler bıraktı. Şimdi İskender'in geçişiyle Sarkes'in geçişi dediğimiz zaman Boğaz'ın iki yakasının birleştirilmesi var. Bugün de birleştirmek için uğraşılıyor. Birinde e, savaş için birleştirildi. Diğeri herhalde barış için birleştiriliyor diyebiliriz. Şimdi o ilk savaş için birleştirilmeden önce Anadolu'da Sarkes dediğimizde Perslerden söz ediyoruz. Perslerin Anadolu'da varlığı ne zamandan itibaren söz konusu ve ne zaman bitti hocam?
E, Pers e, hakimiyeti Anadolu'da e, aslında çok fazla bilinen bir konu değildir. E, Persler e, aslında günümüzde e, İranlıların ataları. Günü, aynı dil, günümüzde de aynı dili e, konuşuyor bu insanlar. E, Milattan önce altıncı yüzyılda İran'da e, yani Medler, önce Med Devleti kuruluyor. Daha sonra Pers Devleti <clears throat> bunun yerini alıyor. E, ve Pers İmparatorluğu e, kısa bir süre sonra bir ucu doğuda Indus Irmağı'ndan e, diğer ucu e, yani Akdeniz'e kadar, Ege'ye kadar, e, Balkanlara kadar, Mısır dahil <clears throat> büyük bir imparatorluğa e, dönüşüyor. Anadolu'da bu imparatorluğun bir parçası. E, Milattan önce beş yüz kırk yedi yılında <clears throat> Pers Kralı Kiro, e, Kiros Lidya Kralı Kroisos'u yenerek Lidya Krallığı'nı ortadan kaldırıyor. Ve daha önce Lidya Krallığı'nın hakimiyetinde olan, kontrolünde olan Batı Anadolu böylece Pers hakimiyetine geçiyor. Yaklaşık iki yüz yıllık bir süre. Bu süre içerisinde Persler Batı Anadolu'nun büyük bir kısmını, kıyıları, yani kıyılarda bütün Yunan kentlerini, bir ara Trakya'yı, Makedonya'ya kadar olan Trakya'yı, hatta bir ara Romanya'ya kadar yani Balkanları kontrol etmişler. Fakat milattan önce üç yüz otuz dört yılında Büyük İskender yani onları Biga <clears throat> çayın yakınlarında Granikos Savaşı'nda mağlup ediyor ve bu da Pers İmparatorluğu'nun için sonun başlangıcı oluyor. İskender diğer savaşlarla Pers İmparatorluğu'nu ortadan kaldırıyor.
Biz bölgede Persleri bir kere daha görüyoruz. O da köprü hikayesiyle birlikte. Ee, köprü hikayesinden biraz söz edebilir miyiz?
Ee, aslında e, bunu söyleyen bize Herodotos. E, Herodot e, yani tarihin babası e, olarak anılan kişi aslında Pers tarihini ya da Pers döneminin tarihini e, bize e, anlatıyor ve büyük ölçüde bizim bütün bilgilerimiz e, ondan geliyor, o anlatıyor. Yani ben onun yalancısıyım. <laughs> Öyle diyeyim. Çünkü Herodot yani bizim yani güvendiğimiz ama sorguladığımız bir tarihçi, bilgilerinde o şekilde bakıyoruz. Herodot bize milattan önce dört yüz seksen yılında Pers Kralı Xerxes'in Yunanistan'ı cezalandırmak için büyük bir sefer düzenlediğini söylüyor. Bu seferi çok detaylı anlatıyor bize. Yani Pers ordusunun nereden geldiğini, yani Sardeis üzerinden, işte Bergamon üzerinden Adramyttion'a, oradan <clears throat> yani Troas'ı geçiyor. Persler bir, bir gün bir gece Troya civarında kalıyorlar. Orada Pers Kralı Xerxes Troya kahramanları için bin tane inek, yani doğurmamış düve diyelim artık, <clears throat> onu kurban ediyor ve bu seferi Akaların Troya'yı yağmalamasının, yakmasının öcünü almak gibi gösteriyor. Sonra ordu aynen bizim Çomü'nün önünden geçen yol üzerinden Çanakkale içerisinden geçiyor ve Naraburnu'na, o zaman Abidos kenti var, orada toplanıyor. Ve Herodot'un anlattığına göre Pers ordusu hem kara ordusu çok kalabalık. Yani antik kaynaklar Herodot milyonu geçtiğini söylüyor ama modern kaynaklar bunun altmış yetmiş bin olduğunu bize nakleder. Yani bu da aslında antik çağ için çok kalabalık bir güç. Gene o zaman dönem dünyanın en büyük donanması Fenikelilerden oluşan gemiler. Bunlar şimdiki Çanakkale'nin bu ne derler, tam o koyda e, tatbikat da yapıyorlar. E, Xerxes bunları izliyor. Sonra ordusunu karşıya e, geçirecek. İşte büyük bu büyük orduyu karşıya geçirmek için e, denize köprü e, yapılıyor. İşte bu e, köprü e, Herodot tarafından bize çok detaylı e, anlatılır. Nasıl yapıldığını, e, yani halatların bile e, nereden e, geldiğini, işte Fenik, Mısır'dan, Fenike'den halatlar geldiğini, işte e, efendim kenevirden e, olsun ya da papirüsten olsun kanat, e, halatlar yapıldığını, gemilerin e, akıntıya dik olarak dizilip e, birbirine halatlarla bağlanıp üzerine kalasların konduğunu, e, işte hayvanların, insanların denize düşmemesi için korkuluklar yapıldığını, üzerine toprak serildiğini e, bütün detaylarıyla anlatır ve e, orada da e, bu köprüden, hatta iki köprü yapmış. <clears throat> Yani yan yana iki köprü var. Bu köprüden e, ordusunu e, geçirmiş.
Ama mitolojide bir de onun hikayesi var galiba. Köprüyü bir rüzgarın e, koparmasıyla birlikte denizin cezalandırmasına dair iki, galiba biri değil iki kere köprü kuruyor.
Evet, evet. E, şimdi biliyorsunuz Çanakkale, e, yani yaşayanlar bilir hepimiz. E, yani Çanakkale Boğazı çok fırtınalı, e, hırçın bir boğaz. Zaman zaman e, fırtına ve akıntı da çok yüksek o bölgede. E, ilk teşebbüs ettiklerinde e, söylendiğine göre e, yani yıkılmış e, ya da kopmuş halatlar. Sonra Xerxes kral emrediyor adamlarına, e, denizi kırbaçlatıyor. Ve böylece deniz durulunca, sakinleşince köprüyü e, yapmışlar.
E, galiba e, ordunun geçişini izlediği yerde e, Abidos Antik Kenti'nin hemen hemen olduğu noktalardan bir noktadan.
Tabii tabii tabii. Yani e, Abidos şu anda e, yani askeri alan içerisinde kalıyor. Çok fazla araştırma yapılan bir yer e, değil. <clears throat> Ama bölgenin en büyük kentlerinden birisi Antik Çağ'da. E, köprünün e, diğer ayağa bağlandığı e, yer e, yani şimdiki e, Bigalı Kalesi'nin <clears throat> yaklaşık e, o civarı, yani Sestos'un e, kıyısına e, bağlamışlar. Yani e, Xerxes'in ordusunu e, buradan nezaret ettiği e, söylenir. İşte Abidoslara mermerden bir taht e, yaptırmış, ona oturmuş, oradan ordusunun geçişini e, seyretmiş. Çok görkemli gitmiş e, ordu.
E, şimdi e, sizin bu anlatımınızdan sonra mermer tahttan falan da söz edince bir anda aklıma Fatih geldi. Yani e, mitoloji mi yoksa efsanelerin birbirini takip etmesi mi diyelim. E, biliyorsunuz kaleyi yaptırdıktan sonra Abidos'tan bir mermer koltuk getirtip Çimenlik Kalesi'nin o ilk an, e, iç kalenin e, sahanlığına kondurulur ve hala onun bir parçası hı hı. orada durur. Sanki e, hikaye hiç kesintisiz devam ediyor gibi. Yani öç alma, Troya'nın öcünü alma ve diğer benzerliklerle sanki tarih Boğaz'da hep birbirinin tekerrürü gibi bir anlam da yüklüyor galiba.
Sa- savaş, evet, savaşlar da öyle zaten. Yani aslında e, burada e, yani Boğaz e, yani dünyanın en e, stratejik noktalarından birisi. E, bu bunu ben şeye benzetirim. <clears throat> E, fay hatlarına benzetirim. E, nasıl ki e, işte jeolojik anlamda e, fay hatları var, varsa ve o fay hatlı faylar e, zaman zaman e, depremleri yaratırsa e, bu tür bölgelerde aslında e, siyasi e, fay hatları. Yani e, burada e, zaman zaman e, bu olaylar tekrarlanıyor ve gelecekte de, yani ben bunu e, çok net söyleyebilirim. Yani gelecekte de belki on sene sonra, yirmi sene sonra, yüz sene sonra benzer e, savaşları gene bu bölgede e, insanlar e, yaşayacak.
Umarız yaşamaz. Umarız e, bu savaşlarla halledilen sorunlar masalarda çözülmesi insanlar tarafından öğrenilir. Ama e, savaşlarla ve tabii hep Boğaz'ı bu şekilde anıyoruz ama aslında Boğaz'ın hikayesi savaşların dışında da var. O anlattığınız bölgenin güzel bir hikayesi daha var aslında.
Evet.
Yani şimdi böyle hep savaşlardan <laughs> söz edip de Çanakkale Boğazı'nı şöyle yavaş yavaş barışa bağlayacak şekilde o e, aynı bölge. Sizin üstelik yanlış hatırlamıyorsam müzede görevliyken de Abidos'ta bir çalışmanız vardı. Şimdi karşı kıyıda
Yok, Abidos'ta değil, hep Sestos'ta çalıştım.
hep Sestos muydu? Dolayısıyla o bölgede çalışıyorsunuz. Dolayısıyla o hikayeye de şöyle kısaca bir değinelim isterseniz.
Aslında e, tabii e, yani bu da en az savaşlar kadar acı bir hikaye. Yani herkes e, Shakespeare'in Romeo ve Juliet'ini bilir. E, ama bu Romeo ve Juliet'e esin kaynağı olan e, yani aslında e, hem Shakespeare olsun hem de e, onun arkadaşı Marlowe olsun, Marlowe olsun. E, bunlar e, antik Yunan ve Roma e, mitolojilerini, hikayelerini çok iyi bilirler. E, anlatılan hikaye şu, e, antik çağlarda e, Abidos ve Sestos arasında iki gencin e, hikayesi, aşk hikayesi. <clears throat> Abidos'taki e, gencimizin e, adı e, Leandros, Sestos'taki kızımızın adı e, Hero. E, bunlar birbirlerini sevmişler e, fakat o kentler, Sestos ve Abidos, antik çağlarda birbirine düşman. E, işte o nedenle bunlar gizli gizli buluşuyor. E, geceleri buluşuyor. E, kız e, Hero e, sevgilisi için bir e, ışık yakıyor, bir kandil yakıyor. Leandros da o ışığa karşı yüzüyor ve buluşuyorlar. Fakat e, bir gece e, Hero'nun e, babası Bir rahip aynı zamanda bunu fark ediyor. İşte kızının ışığını söndürüyor. Zavallı Leandros boğazın sularına kapılıp ölüyor. Hero da intihar ediyor. Bu antik çağlarda, hatta modern zamanlarda günümüze kadar bilinir. Bilirsiniz Lord Byron Çanakkale'ye geldiğinde aslında karşıdan karşıya bunun için yüzmüştür. Gene Çanakkale'liler bilir mi bilmem ama her sene Çanakkale'deki boğaz yüzüşünün karşıya geçişinin aslında amacı budur. Yani o Leandros'un efsanesini yaşatmaktır. Yani şimdi niçin geçtik yüzdüklerini bilmiyorum ama aslında Byron, Lord Byron Hero için yüzmüştür.
Yani Boğaz'da e, reel köprüler olduğu gibi e, böyle e, sevgi üzerine kurulmuş ama sonu sevgiyle bitmemiş ya da e, bu dünyadaki sevginin e, zorluklarını anlatan köprüler de kurulmuş durumda. Dolayısıyla Boğaz'ın üzerinde bir bağlantı sürekliliği var. E, bir de geçiş için uğraşanlar var. E, İskender e, yine galiba bölgeden geçerken e, kullandığı mekan aynı mekan. O dönemde köprü kullanımı yok galiba.
Aynen.
İskender Köprü değil, gemilerle.
Ee, şöyle diyeyim, e, yani e, Persler e, yani e, köprü yapma e, işini, bu mühendisliği yani e, Mezopotamya'dan e, biliyorlar. Yani Mezopotamya'da Fırat ve Dicle üzerinde, diğer ırmaklar üzerinde bu e, ordularını geçirirken bu köprülerden e, yani e, kullanıyorlardı. Ve e, aslında e, Perslerin ilk köprüsü e, gene e, Çanakkale değil, e, bundan otuz sene önce, otuz iki sene önce e, İstanbul Boğazı'nda ilk köprüyü yaptılar. Yani bu konuda çok tecrübeliler. E, Büyük İskender'in geçişi ise e, gene tam tersi yönde oldu. Sestos'tan Abidos'a, yani e, Gelibolu'dan e, Anadolu'ya e, geçti. E, ama kendisi e, e, asıl geçişi e, şimdiki Seddülbahir'den, e, e, yani Morta, Morta Koyun'dan karşı tarafta Kumkale Limanı'na geçiyor. Orada Seddülbahir'in hemen arkasında Karaağaçlı Tepe var. <clears throat> Orası antik çağda Protesilaos'un mezarı olarak bilinir. Protesilaos ise Troya Savaşları'nda karaya ayak basar basmaz öldürülen ilk Akalı'dır. Onu da bir Dardanoslu öldürüyor. Dardanoslu asker öldürüyor. Büyük İskender onu ziyaret ediyor. Ve oradan gemiyle Morta Koyun'dan e, şimdiki Kumkale'ye, yani o zaman dönemki Aienteion kıyılarına çıkıyor. Yani İskender'in geçişi e, gemilerle. Tabii İskender'den sonra da <clears throat> yani Sezar da buradan geçiyor. Yani Sezar da e, aynı yolları izliyor.
E, yani geçiş hikayelerinde bile e, büyük isimlerin yine Çanakkale üzerinde bıraktığı izler var. Dolayısıyla Çanakkale'nin galiba sırf geçişi üzerine bir farklı e, kültür rotası mı oluşur? Yani hakikaten bu kadar zengin bir e, coğrafya herhalde dünyada Çok da ender bulunabilecek bir coğrafya.
Yani antik çağlardan günümüze <clears throat> yani dünyanın en önemli, en stratejik noktalarından birisi Çanakkale Boğazı. Yani yani bunu binlerce yıl bu üstünlüğünü, bu rolünü devam ettirmiş. Halen de öyle. Yani yani siz bakmayın İstanbul Boğazı işte falan yani ön plana çıkıyor ama İstanbul Boğazı yani oradaki Konstantinopolis, Konstantinus oradaki kenti kurana kadar tekrar İstanbul Boğazı'nı kimse kullanmıyor, kimse bilmiyor. Yani bütün rotalar tarih boyunca, bütün geçişler, yani bütün Perslerden İskender'e, Sezar'a, işte Hadrianus'a, Roma ordularına, işte Haçlı ordularına, işte Muaviye ile şeyle birlikte Arap ordularına İstanbul'a giden bütün ordular hep buradan geçti. Hep Çanakkale'den geçti.
Yine e, özellikle bu e, Haçlı ordularının geçişiyle beraber aslında bir Arap e, <clears throat> Muaviye döneminde İstanbul'un fethi için de yine Abidos kullanılıyor değil mi hocam?
Tabii. Tabii. Aynen, aynen. Şimdi aslında e, e, abi, e, Muaviye zamanında e, Mesleme, e, onun komutanı yedinci yüzyılda e, buradan e, geçiyor. Büyük bir orduyla e, geçiyor ve e, gene e, Arap kaynakları e, Abidos'ta <clears throat> e, cami yapıldığını, e, cami inşa edildiğini söylüyorlar. Yani bu Çanakkale'deki ilk camidir. Tabii sonradan kalmamıştır mutlaka. E, çünkü e, Araplar e, İstanbul'u kuşatıyorlar ama sonunda büyük bir felaket, yani e, yani hastalıklar ve e, diğer savaşlarla e, çekilmek zorunda kalıyorlar.
E, dolayısıyla Boğaz'daki bu geçişlerle ilgili e, hep savaş ve şeyin üzerinden konuştuk. E, günümüzde e, ise bir yeni bir köprü yapılıyor. Dolayısıyla bu köprünün oturduğu iki ayaktan bir tanesi de Lapseki. Lapseki ile ilgili tarihte bize e, gelen bilgiler ne var? Lapseki ile ilgili kuracağımız ne cümleler var?
Şimdi e, Lapseki e, aslında bu bölgede e, tıpkı e, Eceabat gibi, ki Eceabat'ın eski adı e, Maydos'tur. Yani e, hem e, Lapseki hem de e, Maydos e, antik dönem isimlerini devam ettiren iki e, yerleşim, iki e, kenttir, iki kasabadır bu bölgede. Yani Lampsakos, antik Lampsakos e, yani milattan önce yedinci yüzyılda e, kurulmuş ama daha geçmişte olan bir e, kent. E, gerçi Lampsakos'un dışında da, Lapseki dışında da yani Priapos'tan Abidos'a kadar e, kıyılarda pek çok kent var. Aynı şekilde Gelibolu tarafında da yani Gelibolu, Kallipolis olmak üzere pek çok kent var.
Ama şunu söylemek lazım. E, Bizans dönemine kadar, Bizans'a kadar e, yani Boğaz geçişleri e, hep e, Abidos Sestos arasında, yani Çanakkale'den. Yani Bizans'la birlikte, daha doğrusu Osmanlılarla birlikte demek daha doğru olur. Yani Osmanlılarla birlikte yani e, Lapseki ve Gelibolu arası kullanılmaya başlamış.
O yani orası da bir geçiş noktası olarak e, tarih içinde aktif olarak kullanılan noktalardan birisi. Yani bugün köprü kurulmasıyla sırf bağlantı değil, daha önceden e, Osmanlı döneminde de herhalde e, Gelibolu'daki tersanenin varlığı da bunun bir hı hı. hızlanmasının, oranın bir canlılık haline gelmesinin nedenlerinden bir tanesidir herhalde diye düşünürsek de yanlış bir tespitte bulunmamış.
E, şunu söylemek daha doğru olur. <clears throat> Yani e, Lapseki e, ya da ya da Çardak e, Lapseki Gelibolu geçişi Türklerin alışkın olduğu bir e, güzergah olsa gerek ki e, yani e, biliyorsunuz Süleyman Paşa, Gazi Süleyman Paşa e, yani e, oradan, o, o civardan e, karşıya geçiyor. Yani muhtemelen Türkler e, o bölgeyi, yani e, bu kıyı bölgesini Anadolu'daki ele geçirdikten sonra daha fazla e, o bölgeden Gelibolu'ya ya da o kıyılara geçtikleri için yani onların bir alışkanlığı e, olmuş. E, şimdiki köprünün e, yeri de yani Gazi Süleyman Paşa'nın e, yani geçtiğimi, geçtiğini düşündüğümüz yerden birkaç kilometre e, yakınında e, kurulmuş diyebiliriz.
Yani e, farkında olmadan başka bağlantıların da açığa çıktığı bir durum söz konusu diyebiliyoruz burada.
Yani e, fark etmemişlerdir mutlaka Gazi Süleyman Paşa'nın nereden geçtiğini <laughs> ama e, oralardan bir yerden geçtiğini e, düşünüyoruz. E, o yüzden ben bu programda da söyleyeyim, yani hep e, benim e, ilk kafamdadır. Yani tamam e, köprünün adı e, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Boğaz Köprüsü ama yani aslında bir ikinci e, isim daha verilecek olursa ben e, Gazi Süleyman Paşa e, adını da e, yani en azından bir, yer, bir yerine e, asılmasını e, isterim.
Evet, e, do, e, <clears throat> dolayısıyla e, savaşın olmadığı bir dönemde, barışın bu coğrafyada hüküm sürdüğü dönemde e, yapılan bu son köprüyle barışın taçlanmasını, insanların turizm ve ticaretle birbirleriyle temas halinde olmasını, silahların gölgesinde değil, barışın gölgesinde yaşanmasının da vesilesinin köprü olmasını dileyelim.
Yazılmasını isterim. Evet.
Ee, sizin bölgeyle ilgili ya bu konuda konuştuk da şunu unuttuk dediğiniz bir yer var mı? <laughs>
Yani her konuyu konuşabiliriz. Yani ben otuz yıla yakın Çanakkale'de çalışıyorum. Yani hem arkeolojik kazılar hem de Çanakkale'nin özellikle eski çağ tarihi konusunda yani bir, bir şeyler anlatabilirim.
Yani Boğaz Köprüsü için, köprüler için şunu diyebiliriz en son. Bunu birkaç yerde de yazdım. Yani savaşın köprüsünden barışın köprüsüne diyorum ben. Yani geçmişte bu Boğaz, bu bölge çok savaşlar gördü. Yani Çanakkale Savaşları en son savaş aslında. Ondan önce onun gibi çok savaşlar var. İnşallah yeni köprü artık yani gelecekte o öngördüğümüz savaşların artık bir daha tekrarlanmamasına vesile olur.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için. Bir başka programda sizi bu bölgeyle ilgili diğer konuları da konuşmak üzere, ağırlamak üzere bu program için katılımınız için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir başka programda yine konuklarımızla beraber sizi ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Evet.
İnşallah.
İnşallah. Evet, bir programı daha Çanakkale üzerine ve köprüler üzerinden konuştuk. Bir başka programda birlikte olmak umuduyla.